Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Kümese atmaca girmiş arkadaşlar.
Kümese atmaca girmiş. Nereden girdiği aşikar, bakacağız. Ama gördüğünüz gibi güvercinlerimizin olduğu kafeslerin içinde kapı kapalı iken girmiş. Şimdi bir operasyon yapacağız.
Umarım bize zarar vermeden yakalarız.
Evet. Bir dakika. Ben şöyle şuradan
Sıkıştırdım.
yakaladım mı?
Aha.
Zarar vermeden hayvanın canına zarar gelmesin.
Sırrı mı lan bu?
Yani ısırabilir, dikkat et. Ama hayvanın canına zarar gelmesin. Ben evet.
Yok, takılmadı da bir yere. Güzel yakaladım.
Güzel. Ağla birlikte getir istersen. Heh.
Bırak lan, pençesiyle yapışmış.
Sonuçta o da bir can, ona da zarar gelmesin. Evet, sana pis bakıyor abi.
İstediği kadar baksın.
Onunla getirebilirsin abi. Onunla getirebilirsin abi. Dışarı gel.
Ama ayağına tak. Ha, şimdi kanadından tutmuşum, çırpınamaz o.
Tamam, sen bir dışarı gel. Evet. Kapıyı kapat abi.
Şu an ziyankeri yakaladık.
Şöyle bir bakalım. Abi bir göster boyutunu. Şöyle sen sabit tut, ben bir detayını çekeyim. Ellerine dikkat et.
Yo, yanaşamaz şu an bana.
Uy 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 uy. Evet, cinsini bilenler yorumlara yazabilir.
Şahin midir, doğan mıdır? Atmaca değil bu. Atmaca daha ufak olur.
Ben atmaca olduğunu düşünüyorum ama yine birazcık da bu tarafa çevir abi.
Atmaca daha ufak olur.
Şöyle. Heh. Şu kanat detaylarına bir bakar mısınız?
Pençelere bakar mısın?
Şu pençelere bir bakın.
Tırnak makasıyla keselim mi pençelerini?
Bir dakika. Şöyle kanat detaylarına, üzerindeki detaylara bakarsanız. Ay maşallah, çok güzel bir canlı ama ziyankar. Tabi buna zarar vermeyeceğiz arkadaşlar. Doğasına tekrar kavuşturacağız. Ama tabi buralara değil, birazcık daha bizden uzaklara. Şöyle kanat üstünü vesaire bir göstereyim. Ay maşallah, ay maşallah.
60-70 santim var kanatları açın.
Evet, şöyle bir açar mısın abi kendine yana? Şöyle kendi önünde tut böyle. Omuz hizana bakalım.
Kaçırmayalım. Çırpınırsa gider.
Ay maşallah. Ay maşallah. Arkadaşlar öyle tut abi.
Birisi kanatlarını makaslamış hacı.
Heh.
Bak makaslamış birisi kanatlarını. Dikkatini çekti mi?
Aa evet.
Bunun kanadı makaslı.
Birisi kanatlarına makaslamış. Doğru.
Nereden girmiş ama?
Doğru. Birisi kanatlarını makaslamış bu kuşun arkadaşlar.
Kanatları makaslı.
Şöyle uçlarını gösterirsem Murat abi dikkat etti.
Hele ki bu kanatlar bariz görünüyor makaslı.
Evet. Bariz makaslı ama nereden girdi, nasıl girdi araştırıp bulacağız. Bakalım.